Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis bir kış keki tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına 3 tane yumurta alıyorum. Yumurtalar büyük boy arkadaşlar. Eğer küçükse 4 tane kullanmanızı tavsiye ederim. 1 su bardağı toz şeker ekledim ve bu ikiliyi bembeyaz oluncaya kadar çırpıyorum. Bakın rengi değişmeye başladı. Tamamen istediğimiz renk bu arkadaşlar. Mutlaka köpürmesini ve bu şekilde renginin açılmasını bekleyin. İçerisine diğer malzemeleri ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitre, çay bardağı ölçüm 125 mililitre arkadaşlar. 1,5 su bardağı un ekledim. 1 paket vanilya ve 1 pakette kabartma tozu ilave ederek şöyle unu eliyorum. Lütfen kek yapımında, pandispanya yapımında unu eleyin. Un elendikçe havalandığı için daha güzel kabarır ve yumuşacık sünger gibi bir kek elde edersiniz. Bu aşamada çok az çırpıyorum arkadaşlar. Sadece unu harcı yedirmek için fazla aşırı çırpmayın. Aksi halde o kadar köpürtmüş olduğumuz yumurtalarımız söner. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamı şöyle bir yağlıyorum. Kek harcımı içerisine alıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde olmalı. Keklerinizi kesinlikle koyu kıvamda yapmayın arkadaşlar. Neden sünger gibi yumuşacık olmuyor? Kekinin kıvamında inanın çok önemli. Elimi de mutfakta gerçekten defalarca yıkıyoruz arkadaşlar. Tertemiz elimiz. Misafir geldiğinde tabii ki bu şekilde yapmıyorum. Kendimiz yiyeceğimiz için hiç sorun değil. Kek harcımın üzerine şöyle birer tatlı kaşığı tahin ilave ediyorum. Tahin sade, şekersiz tahin arkadaşlar. Şöyle öncesinde benek benek ekliyorum. Daha sonra diğer işlemleri geçeceğiz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim.
Tahinli, pekmezli, hem şifa deposu hem de gerçekten lezzetli mi lezzetli bir kış keki oluyor arkadaşlar. Sayfamda tahin ve kakaolusu tarifi de mevcut, bakabilirsiniz. Tahinlerin üzerine şöyle birkaç damla pekmez ilave ediyorum. Pekmez yemeyen çocuklarınız için de inanın çok faydalı bir kek oluyor. Şöyle büyük bir çöp şiş ile bu şekilde öncelikle karıştırıyorum. Daha sonra karışık bir şekilde karıştırıyorum ki güzel bir desen çıksın ortaya. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur, yapıp deniyorsunuzdur. Eğer deniyorsanız da yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bakın bu şekilde karıştırdım. Biraz bekleyeceğim ve pekmezler biraz üzerine çıkacak. Evet, şöyle bir sallıyorum. 170 derece önceden ısınmış fırına pişirmeye gönderdim. Bakar mısınız? Tahin inanılmaz güzel bir desen veriyor keklere arkadaşlar. Mutlaka kullanın. Tam bir lezzet bombası. Şöyle dilimleyerek de servis edelim. Kekimiz ılıdı. Hemen dilimliyorum. Sizler için de iç dokusunu göstermek istiyorum. Eğer videolarımdan yararlanıyorsanız, faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız süper teşekkür ile bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle kekimin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl göz göz pamuk gibi oldu. Sizlere anlatamam arkadaşlar. İçi de gayet güzel pişti. Eğer hayatınızda hiç denemediyseniz bu keki bir şans verin diyorum. Alt kısmını da göstermek istiyorum. Bakın pekmezlerde biraz altı indi. Güzel bir desen çıktı ortaya. Kesinlikle yaptığınızda pişman olmayacaksınız. Aksine herkes tarif soracak. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. İçi pişti mi pişmedi mi diye. Kesinlikle endişe etmeyin. Gayet güzel bir şekilde içi pişti. Şöyle bir bardak çay ile gerçekten enfes oluyor. Şöyle çatalla dokusunu görelim. Ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum.
Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip alırsanız çok sevinirim. Facebook, Instagram, TikTok aynı ismi kullanıyorum. Evet, çekimlerine doyamadığım bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir de şöyle elimle bölerek göstermek istiyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime ben çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.